Selamünaleyküm değerli dostlarım. Şu an üzerinde bulunduğumuz yer Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin Üftade Hazretlerine giderken atının battığı nokta. Şimdi birazdan sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin atı nereye batmış, nerede kalmış ve o gün o atın izi hala duruyor mu hep beraber göreceğiz. Başlayalım. Değerli dostlarım, burası Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin atının battığı nokta. Biliyorsunuz kendisi Bursa kadısıydı. Bursa'da kadılık yaparken bir olaya şahit olmuştu. Eskici Mehmet Dede bir tane vatandaşı Mekke'ye götürüyor ve kadı bu olaya çok şaşırıyor. Ve Eskici Mehmet Dede, Kadı Efendi, şeytan Allah'ın düşmanı olduğu halde dünyanın bir ucundan bir ucuna gittiğini akıl alıyor da bir Allah dostunun gittiğini neden akıl almıyor dediği zaman kadı neye uğradığını şaşırıyor ve günlerce düşünüyor. Eskici Mehmet Dede'ye gidiyor. Eskici Mehmet Dede'ye gittiği zaman diyor ki o günden beri aklımız başımızda değil. Bu olayın sırrı nedir? Bana diyor rehber ol. O da diyor ki rehber biz olamayız diyor. Nasibin diyor Üftade Hazretlerinde. Ve Üftade Hazretlerinde nasibi olduğunu anladığı an gitmeye kalkıyor. Eskici Mehmet diyor ki bu varlık elbisesiyle diyor gidemezsin o deryanın yanına. Tabi o dinlemiyor o dönem şeyle basıyor ve şu yoldan gördüğünüz gibi buradan atıyla bu şekilde dergah bu tarafta arkadaşlar. Burası dergah yolu. Bakın. Burası dergahın yolu. Dergaha giderken atıyla buradan geliyor ve o gün buraya geliyor. At buradan ötesine gitmiyor. Saplanıyor buradaki çamura ve buradan çıkmıyor. Bakın arkadaşlar yeri de nasıl belli görüyor musunuz? Bakın her tarafa kaldırım yapılmış ama o gün hala aynı iz duruyor. Ve buradan gitmiyor. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri burada atından iniyor. Dergahın yoluna şu yoldan dergaha doğru yürüyerek gidiyor. Tabi varlık elbisesiyle gittiği için Üftade Hazretleri'ni tanıyamıyor. Ondan sonra Üftade Hazretleri arkasını döndüğü zaman şaşırıyor. O da diyor ki tabi bizim üstümüzde varlık elbisesi yok ki diyor Kadı Efendi bizi tanıyasın. Ve orada bir konuşmaları oluyor. Ve hocasına söz veriyor. Ondan sonra zaten talebelik zamanı başlıyor. Yani atın battığı yer burası. Bakın arkadaşlar burası önemli bir nokta. Görüyor musunuz? Burası atın battığı yer. Önemli bir nokta. Evet kardeşlerim, elimden geldiği kadar görüyorsunuz.
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin Üftade Hazretlerine giderken atının battığı noktayı sizlere çektim, gösterdim. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İnşallah başarılı olmuşuzdur. Buralara geldiğiniz zaman görüyorsunuz. Bursa'nın Uludağ eteklerindeyiz hemen. Mutlaka burayı ziyaret edin. Sayfama abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere inşallah.